Merhabalar, bu videomuzda da cevize durgun göz aşısı yapacağız. Bunun için gerekli olan kalemden aldığımız gözlerimiz mevcut ve anacımız. Buna daha önce aşı yapmıştım. Bu sene ceviz vermedi. Şimdi daha güzel bir ceviz buldum. Bir dallarına bundan yapacağız. Öncelikle şu gördüğünüz gözleri alacağız. Evet. Bakın. Göz ve bütün materyaller üzerinde. Şurayı düzeltiyorum. Ağacın üzerine düzgün otursun diye. Şu açı düzgün olacak. Ne yapıyorduk? Bu kısmı da böyle inceltiyorduk. Bunu da aynı şekilde. Şimdi buraya şu açıda T göz aşısı yapacağız. Ters T. Niye ters T göz aşısı yapacağız? Ceviz su bıraktığı için acı suyunu aşıyı yakmasın, öldürmesin diye ters T göz aşısı yapacağız. Şuradan açayım. Evet. Görüyorsunuz ağaç kabuğunu bırakıyor. Bu da ne demekti? Aşılamaya uygundu. Evet. Harika bir açıda bıraktı. Şu açıya bakıyorum. Biraz daha açmamız lazım. Evet.
Şimdi bu açtığım gözlerde yuvadan bakın düz takacağız, özür dilerim, yanlış yaptık. Evet. Evet, şu an yuvaya oturttuk. Şimdi yapmamız gereken bunu jiletinle sarmak. Mutfaklarda kullandığımız folyo ile sarıyoruz bunu. Ne bahsettiğim gibi bu da Mart'tan sonra patlayacak. Şimdilik herhangi bir sürgün ve benzer şey vermemesi lazım. Çünkü durgun göz aşısı yapıyoruz. Bakın göz dışarıda kaldı. Ve biz tamamını sardık. Evet. Son aşamada bölgeyi iple bağlıyorduk. Gayet sıkı bastırarak yapıyoruz ki burayı kavrasın diye. Sonra bu kısmı bağlayalım.
Bunu da üst kısmı saracağız. Şöyle kalsın. Evet, bastırarak gözün yuvasının oturması lazım. Evet. Terste göz aşısı yaptık. Durgun göz aşısı. Cevizde Ağustos'un 20'sindeyiz. Bu seneye buradan sürecek. Bu kısımdan keseceğiz bir parmak yukarıdan. Ve bu yeni bir çeşidimiz olan bunun gelişmesini sağlayacağız. Şimdi diğer bir dalımızı yapacağım. Aynı şekilde. Şöyle gelin. Evet. Şu açı çok güzel. Yine buradan bu sefer düz T yapalım. Bakın kabuğu çok net al buraya. Bu. Bu da demek oluyor ki bu ağaç bu aşıya müsait. Yine bölgeye uygun gözümüzü alacağız. Bakın yine aynı şekilde çok güzel bir şekilde çıktı bu. Buranın açısını ne yapıyorduk? Düz yapıyorduk yuvasının oturabilmesi için.
Evet, açı düz oldu. Bu kısmı da inceltiyorduk. Buraya oturması için. Bu göz durgun göz aşısıdır. Düz T aşısı yapıyoruz. Yine aynı şekilde bölgeyi kaldırıyorum. Buyurun. Bakın. İteliyorum. Ve şu an ağaç oturdu. Bunu saracağız bu şekilde. Yine mutfaklarda kullandığımız streç filmle sarıyoruz. Şu açıyı birazcık alabilirim galiba. Kabuğu. Evet. Daha iyi oturması için. Şimdi tam oldu. Bakın. Bahsettiğim şekilde bu düz T oldu. Bunun tam korunmasını istiyorsanız şu şekilde de kapatabilirsiniz bunu. 20 gün içinde fazla bir sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum. Tamamen korunmuş olur. Evet. Şimdi ipimizle de saracağız burayı. En son aşamasında. Bastırın. Kabuklar içindeki kalemi kabul etsin.
Evet, cevize durgun göz aşısı yaptık. Biri ters T, biri düz T göz aşısı yaptık. Bunlar önümüzdeki Mart aylarında buradan kesilerek çıkmasını sağlayacağız bu takdirde. Ağustos'un 20'sindeyiz. Bunlar Ağustos ayında yapılır. Durgun göz aşısıdır. Dediğim gibi bunları deneyin. Çok basit, çok eğlenceli. Hem size özgüven katar hem de yine söylüyorum, meyve çeşidiniz olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.